Ankara'dan özellikle interaktifte seyirciden çok güzel malzemeler çıkıyor. İşte solda bir tane çift vardı. altmış altmış beş yaşlarında kadın o kadar güzel gülüyor ki böyle kahkahaları patlatıyor yukarı yukarı. Yanında da eşi var, garibim böyle bakıyor yani ya. Ölmüş bitmiş, uykusu da gelmiş belli adamın. Adama laf attım, güzel bir karşılık verdi, seyirci güldü. Aa tamam dedim, ben buna laf atmaya devam edeyim. Bu laflar bir noktadan sonra taşak geçmeye döndü. Ben yarım saat taşak geçtim adamla. Sonra dedim ki hocam senin meslek ne? Ağır ceza hakimiyim dedi. Ben yarım saat ağır ceza hakimiyle taşak geçmişim ve o kadar çok hoşuma gitti ki bu durum. Ben gösteri boyu bir kişi hakkında, malum kişi hakkında bol bol şaka yapan biriyim. Her şakadan sonra dönüp hocam sikerler mi diyorum. Diyor, geçiştiriyor, böyle şey yaptım. Bütün gösteriyi tasdik ettirdim adama. Nerede ne yapıyorlar her şeyi çok iyi biliyorum. Gerçekten de o taraftan pek yemedim. Başka taraftan yedim. İnegöl Belediye Başkanı açtı bana dava. Ben Bursa İnegöl'lüyüm. Bursa İnegöl'ü Yüzüklerin Efendisi'ndeki Isengard'a benzetmiştim. Bir de başımızda Akbüyücü var diyorum. Belediye AK Partili diye. Oradan dava yedim. Ve ben bayağı Akbüyücü'nün hakaret olmadığını anlatabilmem için Yüzüklerin Efendisi'ni anlatmam gerekti. Türkiye tarihindeki en saçma ifadelerden birini verdim. Bak birebir ifademi anlatıyorum. Tolkien'in yazdığı Yüzüklerin Efendisi evrenine göre Tanrı Eru Ilúvatar önce Valar, Melkor ve Maiar'ı yarattı. Valar'la Melkor arasında çıkan çatışmada Orta Dünya'ya düzeni getirmesi için gönderilmiş beş kişilik Maiar ekibinin başındaki Akbüyücü hakaret sıfatı taşımamaktadır diye benim böyle saçma sapan bir ifadem var. Büyük ihtimal savcı kağıda bakıp bunu falan dedi ya. Oradan kurtardık. Bir başka şeyden yedim. Daha önce yediğim davaları anlattığım setten bir dava daha yedim böyle. on altı tane yedim toplamda. Şunu da artık kararlıyım. Büyük ihtimal Apo'yu salıp beni atacaklar içeri.